Hadi gidelim Abdullah Başkan'dan bir röportaj alalım. Bekir, biz Abdullah Başkan'ın oradayız. Sen çalış ortak, biz Abdullah Başkan'ın oradayız.
Masalara getirecek. Burada bitti. Bir 10 dakika sonra tekrar doldurarsın abi. Masalara getireceğim abi.
Afiyet olsun.
Yok yok, bırak ya, otursun da. Sen kalk, sen şuraya gel. Bırak otursun, tatlısı var, yiyecek onu.
Biliyorsunuz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak her yıl geleneksel hale getirdiğimiz iftar çadırlarımızdayız. Yine bu yılda Başkanımız Fatma Şahin'in talimatıyla yine bu yıl merkezde 5 noktada iftarlarımızdayız. Vatandaşlarımızın büyük bir teveccühü var. Bu rahmet ayında, bu manevi iklimde vatandaşlarımız bir arada hem yolda kalanlar, hem ihtiyaç sahipleri, hem bu manevi iklimi yaşamak isteyen vatandaşlarımız gelip bu çadırlarımızda iftarlarını açıyorlar. Zaten Halil İbrahim sofrası diyoruz. Bu yıl biliyorsunuz yüzyılın felaketi yaşanan bu bölgede özellikle bizim iki ilçemiz çok fazla zarar gördü. Nurdağ ve İslahiye ilçelerimiz. Büyükşehir Belediyesi olarak hem Nurdağ ve İslahiye'de farklı yerlerde iftarlarımızı veriyoruz. Gaziantep şehir merkezinde de yine 5 noktada günlük olarak 15 binden fazla iftar çadırlarımızda iftar veriyoruz. Bu manevi iklimde, bu birliğimizin, beraberliğimizin olduğu bir dönemde vatandaşlarımıza bu Halil İbrahim sofrasında bir araya geldiğimizde gerçekten o manevi hazı da biz de yaşıyoruz. Tabii bugün 6. günümüzdeyiz. Ramazan-ı Şerif'in 6. günündeyiz. Her geçen gün Daha fazla vatandaşlarımız teveccüh ediyor. İlk gün biz 12 binle başladık. Şu an 15 binden fazla bu 5 noktamızda var. Nurdağ ve İslahiye hariç tabii. Nurdağ, İslahiye çünkü daha fazla vatandaşlarımıza ulaşıyoruz. Tabii Nurdağ ve İslahiye'de sadece Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak değil, sağ olsun Allah hayırlarını kabul etsin. Hem hayırseverlerimiz, hem derneklerimiz, hem STK'lar, Kızılay, İHH, Diyanet Vakfı'nın gibi vakıflar da farklı noktalarda toplu yemekler veriyor. Ama biz de yine Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak hem o ilçelerimizde varız, hem de şehir merkezi olarak zaten her yıl geleneksel hale getirdiğimiz 5 noktada günlük olarak 15 binden, ama bu büyük ihtimalle şu an biraz hava soğuk olması hasebiyle birkaç gün sonra havanın biraz daha ısınmasıyla birlikte sayı 20 bini bulacak merkez için söylüyorum. Bir de ayrıca bizim ilçe dışında her Ramazan'da ilçelere de birer gün gidiyoruz. Diğer afet olmayan diğer ilçelerimizde. Bir de kırsal bölge dediğimiz her gün, her akşam bir iftar, sokak iftarları, o geleneksel sokak iftarlarını bir mahallede yapıyoruz. Yine mahalleli gelip orada beraber oluyorlar. Yemeğini yiyorlar, iftarını açıyorlar. O tekrar eski geleneğimizi hani deriz ya hep. Nerede o eski Ramazanlar? Aslında bu güzel bir gelenektir. Sadece ihtiyaç sahibi değil, yolda kalmışı, bu manevi iklimi yaşamak isteyen vatandaşlarımıza da sofralarımız açıktır. O yüzden gelip bu hazı yaşamak isteyen, bu Halil İbrahim sofrasında bir araya gelmek isteyen bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum.